Samet Bey! Arkadaşlar! Arkadaşlar kaldırıyoruz. Üç, iki, bir.
İlk yardım rezaleti gibi.
Ah, kalktınız mı?
Ay, sağ olun. Sağ olun dostlar. Sayenizde tekrar ayaklarımın üstündeyim.
Geçmiş olsun Samet Bey.
Kanka yine patlattın şakayı.
<laughs> Beni biliyorsun oğlum. Bam güm hemen vurdum geçtim ya. <laughs> Hadi planlamaya devam, durmayalım. Buyurun. Herkes masası. Planladığımız gibi.
Samet Bey, size bir şey göstermek istiyorum. Ekip arkadaşlarıma merhaba diyerek güne başlıyorum. Merdivenlerde Samet Bey'le karşılaşıyoruz. Samet Bey ekibimizin çok değerli bir üyesidir.
Teşekkür ederim Sinem.
Birlikte başaracağız Samet Bey. Ayrıca ekran yüzü konusunda da haklıymışsınız.
He dedim ama.
Video sosyal medyada viral oldu.
Ha.
Bir sürü yeni takipçi, bir sürü güzel yorum geldi. Şu takipçi sayısına bakın.
Helal olsun sana tek gel.
Efendim?
He, bir şey yapalım mı? Yemekte yeni vloglar çekelim ha. Tam da yemek vakti. Ne dersiniz?
Tamam.
<laughs> Motivasyon olur. Hadi buyurun bakalım. Çalışmaya devam. Planlar aynen işliyor. Huh. Dur biraz yürüdük. Şirket büyük ha. Gidiyorsun gidiyorsun bitmiyor.
Arkadaşlar ne oluyor burada?
Diğer şehirdekiler Sinem'in günlüğüne olumlu yorum yaptığımızı öğrendi.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Bütün ekipleri tek tek kaybediyoruz.
Size offline modda çalışmanızı söylemiştim.
Offline moddayız zaten.
Nereye offline moddasın? Bu ne? Kocaman online mod yazıyor orada. Kim? Aramızdaki köstebek kim?
Benim.
Yazıklar olsun. Sen benim oğlum gibiydin, vasıtası olarak da açılabilen çekmece.
Vasistas şeklinde de açılabilen pencere. Kullanıcı adımı seviyorum. Değiştirmeyeceğim.
Yazıklar olsun. Hayır, hayır bütün ülkeyi kaybediyorum. Hayır, hayır, hayır yapma. Hayır, hayır.
Samet Bey!
Aa, ama tamam yeter bugünlük bu kadar vlog. Yarın da çekeriz.
Ekran yüzünüz iyi öyle mi?
He.
Eserinizle gurur duyun. Üst yönetim acilen bu durumu düzeltmemi istiyor. Eğer işimden olursam siz bittiniz Samet Bey.
Nasıl bitireceksin ki ya? Dislike mı atacaksın? Engel mi koyacaksın? Ne yapacaksın? Pozitif! Huh! Patates kızartması gibi kadın ya. Gideyim de var bunlar izleyeyim patates kızartması. Huh! İyi yürüdük ha.
Her şey onu bu halde bulmamla başladı. Böyle bir şeye tabii ki şirket olarak kayıtsız kalamazdık. Belli ki yardım istemeyecek kadar gururluydu. Yargılanmayacağı ve her zaman onun yanında olacak ekip arkadaşlarıyla yarınlara daha da umutlu bakabilecekti.
Sizlerin sayesinde tekrar ayaktayım ha.
Samet Cengizler. O da artık şirketimizin değerli bir üyesi. İnsanları dış görünüşüyle yargılamayı bırakın. Body mobbing'e dur deyin. Hashtag stop body mobbing.
Kurgu bir mucize ya.
Alttaki yorumlara bak. Git spor yap ayı. Yüzüne bir avuç leblebi alsak bir tanesi bile yere düşmez. Ne kadar ayıp ya.
Nasıl oldu surat?
Nasıl?
Aynı. Aynı, ben fark görmedim.